Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox videosuyla karşınızdayım. Roblox nerede ulan? Girelim. Bu arada Roblox adımı paylaşmamı isteyenler de yorumlara söylesin. Ben de paylaşırım. Neye girsek? Şuna neymiş? Neyse buna girmeyelim. Hello Neighbor mı oynasak? Oynasak. Saklambaç ve dönüşümüne girelim bakalım. Sonra parkurlar yaparız. Öbür videomda. Oh. Sağdan sola, üstten alta, önden arkaya, damdan alta, karşı, buraya karşı, nereye karşı, azeri karşı. Evet arkadaşlar. Birazcık dakika gelene kadar parkur mu yapsak? Zaten gelmiş. Ben daha ne diyorum? 1, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1 ve 0. Ve 0. Başladık mı? Yes. Başlıyoruz. Ne? Takım sohbeti mi? 20, 25, 24, 23. Tırmanalım. 1, 0. Oyunu aldık. Ben seni yükselttim. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Başla, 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 başla. Enfeksiyonist. Ve ben olmam inşallah. Oh. Ne yapacağız? Oo, bayağı kalabalık bura. Bunu seçelim.
Bu daha güzel bence. Daha eğlenceli gözüküyor. Lan ben neyim ya? Bu ne abi? Neye dönüşeyim? Koleksiyon. Bak bu muyum ya? Şöyle duralım bakalım bizi bulabilecek miler mi polisler? Şimdi atlarlar diye düşünürler herhalde, bulamazlar. Ayaklarım bu bayağı zor geliyor ve saklanma aşaması. Benim gibi saklanan yok. Beni bulamaz inşallah. Yamuk durmuşum, şöyle yapsak. Arabanın peşinde. Aga be, aga be, kaybettik. İzleyelim bakalım. İşte böyle alana saklanacaktım ya. Abi sen niye şimdi orada hareket ettin? Çok ayık mı acaba? Koşun peşimden koşun. Tokat atın ben biraz. Yapabildim mi arkadaşlar? Guys, what a style. Bu videoda yakalandım. Bundan çıkalım. Neye girelim? Düşünelim, tartışalım. Po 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 po. <laughs> Neye girsek, neye girsek? Neye girelim, neye girelim? Oo, oo, tokatlamış adam. Dun dun. Dun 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 dun.
Niye girsek de girsek. Düşünelim, tartışalım. Radgol fiziğine girelim. Radgol fiziği neymiş? Radgol fiziğine. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Açıl ya. Lan ben neredeyim? Lan bu ne ya? Lan. Abi çıkar mısın? Bu ne ya şimdi? Önümü göremiyorum ki. Atlayalım. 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 Devam edelim. Oh, düşmüş. Oh, abi beni ezme, beni yenersin. O ne lan? Obo, ya takıldım. Şuraya ağ atalım. Ya, ya, ya. Bu kim lan? Oha. Olamaz, gitmem lazım. Aa, altında kalıyorum. Altında kaldım. Aa. Ben de adamın yaptığını mı yapsam? Hop yaptım. Oy gidiyoruz. Hele bakın kim gelmiş.
Topla.
Nasıl gelmiş?
Kaldır şunları.
Evet, arklar ben nasıl buraya bindim? Altında değil miydim az önce? Koş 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 şuraya kadar. Hızlanalım biraz. Üstü ışınla. Oy. Lan bir şey olmuyor ki burada. Niye böyle oldu? Dur şunu topla. Ya hak. Puh, evden bırak. Lan nasıl çıkacağım ben şimdi? Olamaz. Dur. Zıplama iksiri var değil mi bizde? Boyutumuzu büyütelim de biraz yükseğe zıplayalım. Tamam, bu kadar boyutumuz yeter bence. Ben öyle düşündüm ve doğru. Oo, çakıldım. Orada.
Buraya çıkmalıyım. Çıkalım hadi. Çıkamıyoruz ama. Çünkü iniş yapmış. Altı öne doğru aa, yere düştüm. Bunu kapat. Lan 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 lan. Ya. Lan oğlum bir oraya gidiyor bir buraya gidiyor. Lan lan kafam içine girdi. Lan şunu toplayayım mı? Lan ne oluyor? Lan uçuyor. Oh, son anda tutturdum. Aa, ne oluyor lan? Abi ne oluyor? Yere düşeceğim. Girer miydim orada ya? Ama şuraya mı atsak abi? Attık abi. Aa. Aa. Uf, kafamı bile açık. Aa, bunda da mı üst ışınlanma var? Aa. Sizin için buradan atlıyorum. Yaşa Mustafa Kemal Paşa, yaşa yaşa yaşa. Aa, kafa. Neyse arkadaşlar, burada videoya sona erelim. Haydi hepinize görüşürüz. Şöyle koşalım. Şurası ne? Aa. Haydi görüşürüz. Bye.